Pazar günlerinin vazgeçilmez lezzeti olan kuymak yapacağız bugün. E, kuymak yapımında öncelikle şöyle bir tencere, e, küçük bir sahan, e, sahana yapacağız bugün. Bunun dışında bakır tavaları yapılıyor ama biz e, dibinin tutması amacıyla her zaman çelik tencere tercih ediyoruz. Daha sonrasında böyle hakiki köy tereyağımız var. Trabzon'dan geldi. Böyle bir tereyağı kullanacağız. Sonrasında gene köyden öğüttüğümüz, köy mısırını öğüttüğümüz mısır unu ve e, kolot peyniri kullanacağız. Ama evde kolot peyniriniz yoksa kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Öncelikle ölçülerini vereceğim. Biz öyle internette yazıldığı gibi ölçüye göre değil, tamamıyla damak zevkimize göre e, eklemeler yapacağız. Yaklaşık iki yemek kaşığı dolu dolu tereyağını ekledik. E, orta ateşte pişireceğiz kuymağımızı. Bu noktada önce biz tereyağlarını eritiyoruz. E, iki tür kuymak yapılıyor. Bir tanesi mısır ununu kavuruyorsunuz. Bir tanesi de böyle mısır unu kavurmadan önce su, suyu ekliyoruz. Kaynadıktan sonra mısır ununu buluyoruz suya. İyice yağımızı eritiyoruz. Gördüğünüz gibi tereyağımız eri-, eridi. Tadı buruklaşmasın diye çok fazla kız-, kızdırmayın tereyağını.
Evet, biz önce suyu ekledik. Ee, ama dilerseniz siz önce e, un da kavurabilirsiniz. Kaşıkla yapacaksanız da, yani mısır ununu önce kavuracaksanız kişi başı iki veya üç kaşık koymanız yeterli olacaktır yemek kaşığıyla. Biz bu şekilde yapacağız. Çünkü biz kendimizi bildim bileli annem bu şekilde yapar. Hatta bunun içine çökelek koyarsanız ya da minzi koyarsanız diyeyim.
Deve peyniri.
Ee, bu da bir anda mıhlamaya dönüşüyor. Evet, şu an e, yağlı karışımımız, yağ ve su karışımımız kaynadı. Şimdi yavaş yavaş buraya
Sen
azar azar mısır unumuzu ilave ediyoruz. Bu su ortalama yarım litre oldu.
tam dolu değildi. Koy koy.
İkinci kaşığımızı atıyorum. Her defasında böyle çırpmak lazım. Eğer çırpmazsanız pütürlenir.
Yeter şimdi.
dört kaşık un ekledik ortalama yarım litre suyumuza ve iki yemek kaşığı tereyağımıza. Şimdi bu iyice çırpıyoruz telimizle ve sonra yağı üstüne gelene kadar kaynatacağız ve bu arada da dibi tutacak. Ee, eskiden annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz derdi ki dibini yemeyin. Eğer dibini yerseniz e, düğününüzde kar yağar. Ama tabii ki de e, Karadeniz yöresinde her gün yağışlı olduğu için e, bu batıl inanç da destekler nitelikte olmuş. Şu an karıştırıyoruz ve bekleyeceğiz. Yağı üzerine gelince e, kolot peynirimizi kuymağımızın üzerine koyacağız. Bu noktada birazcık da tabii tuzunu da eklememiz lazım. Dilerseniz yağı çıktıktan sonra ekleyin. Dilerseniz e, şu anda ekleyin. Ama tabii başında eklerseniz daha iyi özdeşleşmiş olur. Tuzu da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama e, çok tuzlu da iyi olmaz. Orta ateşi aldığımız e, gözü en düşük dereceye getiriyoruz.
Ve kuymak ne kadar çok pişerse o kadar lezzetli olur. Ben size tam olarak ne kadar zamanda, orta ateşte en kısık derecede ne kadar zamanda. Şu anda görüyorsunuz, e, tereyağlar üzerinde birikti. E, bu noktada on beş dakika boyunca böyle pişti. on beş dakika pişmesi yeterli olur. E, şu anda peynirimizi ilave edeceğiz. Peyniri başta ilave etmememin sebebi peynir içinde bitmesin. En son tadını bıraksın diye. En başında ilave ederseniz kuymağın kendine has olan çekince uzama görüntüsünü de elde edemeyiz. Bu yüzden şöyle ilave ediyoruz ve karıştırmadan böyle böylece erimesini bekliyoruz. Ben hemen şu aradan size dibini de göstereyim. Bakın, dibi de böyle en sonda bunu yiyen bir lezzet şölenine davet edilmiş gibi oluyor. Yanına çayımızı da demleyip müthiş bir pazar kahvaltısı yapacağız.